Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf adım adım paragraf çanta yayıncılığı birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, çocuğum için bayağı bir inceleyip sık dokuyup inceleyip aldığım ürünler bunlar. Bu yüzden sizlere de fikir olması açısından videolarını çekiyorum. Bu kitapta yine incelediğim, güzel bulduğum, uygun bulduğum bir kitaptı. Paragraf soruları ne yazık ki çocuklarımızın zorlandığı tipte sorular. Çok okumaları, çabuk anlamaları gerekiyor ve bol bol paragraf soruları çözmeleri gerekiyor. Bunu tercih etme nedenlerimden biri üst düzey sorular var içerisinde. Biraz çocuğumuzu zorlayacak seviyede. Kazanımları ölçüyor. Yeni sınav sistemine göre okuduğunu anlıyor mu? Bu çok önemli arkadaşlar. Okuduğunu anlayabilmek gerekiyor çocuklarımızın. Bu kitapta bunu kazandırabilecek bir kitap. Şöyle hemen içerisine baktığımda bakın şu şekilde nasıl sorular sorulur. Neleri bilmemiz gerekiyor? Yine çok kısa anlatmış. Paragrafta diyelim bu konuda nasıl sorular sorulabilir? Size ne sorabilirler? İşte neleri bilmem gerekiyor? Daha sonra çözümlü soruları var. Bu şekilde çözüm stratejisini veriyor size. Cevabı veriyor. Daha sonra da bununla ilgili testler soruyor. Size tavsiyem cevap anahtarı kısmını kopartın. Çocuklarınızın denemelerini, testlerini kendiniz kontrol edin ki konu uygulanmış mı, uygulama testine konu anlanmış mı? Biz önemli olan test çözmeleri değil, anlayarak test çözmeleridir. Biz konuları eğer takip edersek eksik noktası neresiyse oraya baskı yaparsak bu işi halletmiş olacağız. Şu şekilde paragraflar uzun, güzel. Çocuklarımızın okumasını, anlamasını geliştirecek şekilde arkadaşlar. Ben bu yayını tercih ettim çocuğum için. Sizlere de fikir ve tavsiye olması açısından bu videoyu çektim. Çanta Yayıncılık 5. sınıf <clears throat> adım adım paragraf. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.